Herkese selamlar arkadaşlar. Kasım ayından beri giden düşüş trendi yine devam etti. otuz beş bin dolarlara kadar maalesef düştük arkadaşlar. Buraların gelebileceğini zaten öngörüyorduk. İki gün önceki videoda bile otuz beş bin dolar ihtimaline karşı nakitimi asla harcamayacağımı bildirmiştim. Umarım faydası olmuştur sizlere de. Peki bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Öncelikle Bitcoin'in düzelmesini bekleyelim. Şimdi burada çıkıp da Amazon'dur, Robinhood'dur haberi vermeye hiç gerek yoktur. Çünkü Bitcoin düştüğü zaman bütün kripto paralar maalesef ezilir arkadaşlar. Bu da yeni giren arkadaşlar için bir e, tecrübe daha eklemiş oldular. Bundan sonraki süreçte neler bekliyoruz? Arkadaşlar otuz beş bin dolarlara düşmesi umarım en diptir. Dünkü bahsettiğimiz videoda da, iki gün önceki bahsettiğimiz videoda da düşmenin en güzel tarafı daha düşülecek başka bir yerin kalmamasıdır. Şimdi ben buradan otuz beş binden satarsam, otuz beş bin Bitcoin bandından satarsam buradan aşağıya inme ihtimali bu kadar daha büyük olmayacağı için yine maalesef zararına satışlar olacak. Bizim zaten hedefimiz HODL portföyümüz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşti. Bu inişler çıkışlar iki bin yirmi beşe kadar sürekli olacak. Sürekli aşağıdan yakalayan, yukarıdan yakalayan insanlar olacak. Bu da arkadaşlar tepeden alan insanları her zaman üzecek. Peki aşağıdan alan insanları üzmüyor mu? Tabii ki üzüyor. Yani yüzde seksen, pardon seksen sekiz seviyesinden yirmi iki seviyesine kadar yaklaşık yüzde seksen düşmüş bir e, Shiba'yı e, göz önüne aldığınız zaman, yine yüzde seksen düşmüş Dogecoin'i e, göz önüne aldığınız zaman e, herkesin moralini bozuyor tabii ki. Ama HODL'un en güzel tarafı e, inerken de çıkarken de sabırla bekleyebilmektir ki bizim kemik kitlemizde bilirler şu cümleyi, e, sabırla bekleyebilmek büyük erdem istiyor arkadaşlar. Şimdi akşamleyin e, canlı yayın yapalım. E, saat sekizde yine bu kanalda, YouTube kanalında canlı yayın yapalım. Daha detaylı bir şekilde soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ne diyoruz son olarak? Düşmenin en güzel tarafı daha düşülecek başka bir yer kalmamış olmasıdır. Umarım otuz beş bin civarı bizim için e, dip noktası olur. E, alım yapmak için e, bekler misin hocam sorusunu sorarsanız da arkadaşlar burada birazcık daha yatay seyretmesini e, bekliyorum. Kasım ayından beri söylemiş olduğumuz e, Mart ayında, yani iki bin yirmi ikinin Mart ayındaki Amerika'nın faiz kararlarının kripto para piyasasına olumlu etkileyeceğini tahmin ediyorum, düşünüyorum. Ee, görüşlerimde yine bu şekilde hala kendimi, fikirlerimi değiştirmedim arkadaşlar. Hepimize bol kazançlar. Akşama görüşmek üzere. Ee, bütün Dogecilere, Shibacılara da mutlu günler, pumplu günler diliyorum.